Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu petlerden vereceğim. Ama bu nadir istiyorum. Nadir verene vereceğim bundan sonra. Nadir istiyorum. Nadir herhangi bir pet verirse. Ani bir giriş oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Bir anda takas attılar. Ondan. Şu kıza atalım bir de. Keçi tilkisi var. Bu çok güzel bu arada. Keşke bunu bana verse. Atıyorum sadık dosta kızı. Ve bunun ismi yok. İsmi yok bunun. İsmi yoktu. <gasps> Neyse bunları atalım bir de. Hadi ya. Sana atayım. Hadi biriniz kabul edin ya. Kimse kabul etmiyor. Şunu atayım bir de. Kimse vermiyor ya hiçbir şey. Herhalde bunlar nadir oluyor ya. Ben de nadir istediğimden öyle yapıyorlar herhalde. Bakıyoruz hala. Şunu atmayı istiyorum canım öyle istedi. Kabul etti. Bende kara kedi var ki. Panter işte. Hatta benim onun binilebilir var. Bak. Bende var. İstemiyorum.
Kara Panter'i de vereceğim bu sefer. Midilli istiyorum buna da. Midilli. Midilli istiyorum. Midilli. Midilli. Evet, evet. Ne yazacak acaba? Tamam. Düşünmek istedi. Of ya. Bu? Midilli istiyorum, midilli. Ne isteyebiliriz? Bilmiyorum ki ne isteyebilirim. Ya da bu olur ya, boş ver. Tamam. Tamam, şimdi. Şu hayali şeyinden çok istiyorum bu arada. Ondan benim 5 tane var ya. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane var. Oha. Bu nasıl oldu ha? Neyse.
Bende dinozor yok ve bunun aynısı bende var. Ay, yanlışı gösterdim. Bunun aynısı bende var. Bende var. Anlamadı ya bir türlü. Petim banyo yapmak istiyor. Banyosunu yapsın. Tek boynuzlu puk bende var. Kara panter de var. Onu ben geçenlerde ona verdiydim. Bir dakika bakayım. Ben bunu çok istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Ben bunu çok sevmiyorum da. Bunu da sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum. Pamsı olan var mı acaba? Buna Pams vereceğim. Hadi. Pam. Pams'ın var mı? Pams. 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 Pams diyorum ya. Pams'ı olan var mı? Pams. Burada kimsenin mi Pams olmaz ya? Peki Fayiskası olan var mı veya Tobias? Fayiska? Fayiskası olan var mı? Tobias'ı var mı? Kimsenin yok gibi görünüyor. Tobias. Tobias'ı olan da mı yok ya? Tobias'ı olan var mı?
Herhalde bunun Tobias'ı falan var. Tobias'ın var mı canım? Tobias. Benim binilebilir blobum var. Yok. Pams'ın var mı? Pams. Niye kimsenin doğru peti yok ya? Lütfen biriniz bana Pams versin. Pams istiyorum. Arkadaşlar sizde Pams var mı? Varsa size binilebilir bir tane pet verebilirim isterseniz. Onu renk. Tamam. Yani sonuçta binilebilir petim <laughs> oluyor yani. Benim şeyim güzel oluyor. Şimdi hangi peti verebilirim başkalarına? Bakıyorum. Kara panteri verebilirim mesela. Kara panteri isteyen var mı diye bakalım. Üstüne biniyorum ve kara panterci <laughs> demiyorum tabii ki de. Sadece böyle geziyorum. Onlar bunu istiyorsa zaten şey atarlar takas. Tamam, biri istedi herhalde. Yalnız canım bu binilebilir. Olmaz öyle şey. Sen onu verirsen ben de sana bunu veririm, tamam mı? Artık her şey çok zor oldu. Hiç de adil değil diyor ya. Benim demem lazım aslında onu. Hayır canım. Sen bana öyle diyorsun. Ben de sana diyebilirim.
Bu takas hiç adil değil. Çünkü benim gibi onunki bir seviye. Hiç adil değil canım. Ya hala ne veriyor ya? Şimdi geçtim. Ondan benim bir sürü var. İsterseniz size de göstereyim. Hatta size fazla fazla var diye bir sürü şey gösterdim. Hayır. Bende ondan milyonlarca var. Almanya'da devam edeceğim. Sana hayır canım. Buna verebilirim. Bunu çok fazla sevmedim bir pet. Pumps'ım yok. Pumps ben istiyordum. Pumps şey bende yoksa ben niye şey yapayım ki, isteyeyim. Onaylıyorsan onayla. Onaylamıyorsan şey yap ya. Üf. Hadi. Ne yazıyorsun acaba? Bir saattir. Aa, gına geldi la. Şunu atayım. Ne veriyorsun? Ama bu hiç de adil değil bence. Hiç adil değil. Ne verebilirim arkadaşlar? Sence ne vereyim? Şunlardan bir tane verebilirim isterse. Mal mıdır nedir? Seviyorum onu renk ya. Hadi Hermes'i ver. Hermes, Hermes istiyor. Bak arkadaşlar, böyle yapanları bildirin.
Zorbalık yerine basıp bildirin. Hayır, kimse beni taşıyamaz. Volkan kaplanını istiyorum. Çok tatlı. Şimdi ona bunu vereceğim ve volkan kaplanını isteyeceğim. Volkan kaplanı, volkan kaplanı. Binilebilir veriyordum ya. Volkan kaplanı istiyorum. Biriniz bana volkan kaplanı versin. Bunlar çok tatlı olduğu için ben bunlardan bir tane alacağım. Yumurtasından. En istediğim çıkarsa almaya 3 tane alırım. Ne diyecek, ne verecek? Volkan kaplanı istiyorum lütfen. Ne hayır dedi? Benim verdiğim pete mi yoksa vermeyeceğim anlamında mı? Ya sinirimi bozdu ya.
Hadi Volkan Kaplan'a ver. Volkan Kaplan'ı istiyorum. Sana vermeyeceğim belki. Nereden biliyorsun da teşekkür ediyorsun. Kız direkt şey yaptı ya. Neyse. Devam ediyoruz. Bunu da almayı düşünüyorum, bu paketi. Ultra başlangıç paketini. Yani arkadaşlar şu paket. Hem bunu istiyorum. Şu kıyafetini alacağım buradan. Sonra da bunu almak istiyorum. Bunun ismi neydi? Bu ne tavşanı? Biliyor musunuz arkadaşlar siz? Kabul etmiyordu. Neyse. Kanişi var. İstemedi. Şimdi gidelim. Çıkalım yani.
Bekliyorum. Hadi açıl ya. Açıldı. Sonunda. İkinci. Yuhu. Sadık dost takası istedi. Bunu vereceğim. Ne verecek çok merak ediyorum. Kedi bu zaten ama neyse. Kedim var mı? Kedim yok maalesef. Bu kedim var. Kapibara mı? Neyse. Kapibara kapibaradır. <laughs> Şimdi bir tane petimi çıkartmak istiyorum. Bunu çıkartacağım. Arkadaşlar ben şimdi burada çok fazla şey oldu. Niyeyse kimse hiç verdiğimi beğenmedi. Ben bunu anlayamadım. Pamsı olan var mı? Pams, pams, pams. Gezelim bakalım. Arkadaşlar burada şey oluyor. Kendiliğinden geliyor dans efekti. Biraz da biz eğlenelim. Arkadaşlar bu arada aklıma çok tuhaf bir şey geldi. Bu tavşan niye her güncellemede burada? Niye burada peki? Ben bunu anlayamadım. Sen niye buradasın? Ajan mısın? Kime çalışıyorsun? Çabuk söyle. Tavşan. Bunun şeyini biliyorsanız bana söylerseniz sevinirim. Şimdi buraya biniyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.